Bu yardımdan geldi. Üşüdüğümüz için gittik. Sağ olsunlar aldık. Giydik neyse. Isınalım diye bir de elimizi cebimize attık. Bir cebinden çıkan.
Hay Allah razı olsun.
Kıyıp da yiyemedik bile. Kıyıp da yiyemedik. Daha duruyor. Öbür cebinden ne çıktı dersiz. Nasıl bildiler, nasıl üşüdüğümüzü? Bir, iki, üç, dört. Kim yapar bunları? Kim yaptıysa yani. Bu cehenneme girer mi sizce? Bu Allah dostudur.
Bizim milletimiz elhamdülillah fedakar bir millet.
Bu da yetmedi. Bu yetti mi? Yok, bu da yetmedi. Daha elimi cebime atıyorum. Bu cebinden ne çıktı? Bunu da hiç kıyıp daha yiyemedim. Çocuklarımdan onlara bile kıyıp veremedim. Daha cebinde duruyor. Kıyıp ceketi bile giyemedim. O kadar. O da yetmedi. Diğer cebinde ne var dersiz? Onda da bir firkete. Nasıl düşündüler? Bir yerleri söküldü, bunu da onunla yamasınlar diye. Onu da mı düşündüler? Ne kadar güzel insanlar varmış bu dünyada. Ne kadar.
Allah razı olsun.
Allah dostu.